Ne oldu lan?
Korkuyorum abi.
Ee ne olur?
Kolum kırılır.
Alçıya alırlar. Hem merak etme. Annem yemeğini yedirir. En kıymetlisi sensin nasılsın?
Öyle deme abi ya. Hepimizi seviyor işte.
İyi tamam bir şey demedik. Bak gözlerini kapat şimdi.
O niye?
Allah Allah. Oğlum ne kadar çok soru soruyorsun. Kapat gözlerini. Şimdi durmadan pedallara bas, tamam mı? Bak ben arkandayım, tamam mı? Bas pedallara. Aç şimdi gözünü.
Sürüyorum. Tek başıma sürüyorum.
Başın sağ olsun.
Bana bisiklet sürmeyi abim öğretmişti.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin.
El Fatiha.
Ne yaptın sen?
Ne yapmışım?
Biz acımızı içimizde yaşarız. Ele göstermeyiz, bilmiyor musun sen bunu? Hem biz...
Ben sizden değilim. Hiçbir zaman olmadım. Bundan sonra da olmayacağım. Ben benim anne. Hem ben sana bunu söyledim. Her şey hallolsun. Bir dakika bile durmayacağım. Seni alıp gideceğim buradan. Söylediklerimin arkasındayım. Seni çok seviyorum. Ama gördün işte benim ailem bu. Ben bu değilim. on sekiz yaşında vurdum kapıyı, çıktım gittim. Bir daha da geri dönmedim. Şimdi herkes tehlikede. Sadece ailem de değil. Mahalle, cenazede gördüğün insanlar, hepsi. Eğer ben bir çözüm üretemezsem hepsi zarar görecek. O yüzden buradayım.
Yani?
Yani buradayım. Burada olmak zorundayım. Sana da kal diyemem. Bir toplantı yapılacak. Tehlike ortadan kalkacak. İstersen gidersin. İstersen Sana söz veriyorum. Bütün bu belalar bitince alıp başımızı gideceğiz buradan. Çok ama çok mutlu olacağız.
Yemin et. Her şey yoluna girince.
Her şey yoluna girince gideceğiz. Yemin ederim.
Seni seviyorum adam.
Seni seviyorum kadın.
Abi.
Efendim İsa.
İdris babanın odasında seni bekliyorlar.
Tamam.